Altınova Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunum. Çok iyi çalışıyor. Çok güzel.
Altınova Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunum.
Altınova Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Yok, tanımıyorum.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Değilim.
Altınova ilçesinde olmasını istediğiniz çalışmalar nelerdir?
Yol çalışmaları çok kötü. Pardon, kusura bakmayın. Şurada röportaj yapıyoruz. E, bu konuyla ilgili esnafın bayağı şikayeti var. E, başka zaten Altınova yapılan hiçbir şey yok şu anda. Bu kadar.
Altınova Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Evet, şahsen tanıyorum. Simayen tanıyorum.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Yani Kaytazlı'da oturuyorum ama evet, genelinden memnunuz.
Altınova Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Evet.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
Altınova Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Yani.
Altınova ilçesinde olmasını istediğiniz çalışmalar nelerdir?
Belediye ile ilgili mi? Yani çöp konteyneriyle alakalı. Çöplerin zamanında alınmaması. Yani sokakların temizlenmemesi. Başka? Bununla ilgili başka bir şey yok.